Sevgili gençler, herkese merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Aşağıda beş farklı bölgenin konumu gösterilmiştir. Bu bölgelerden hangileri Kuzey Yarımküre'de ve başlangıç meridiyeninin doğusunda yer almaktadır? Arkadaşlar enlem ve boylam derecelerinin büyüdüğü yönlere bakıyoruz. Önce enleme bakıyorum. Bakın yirmi ve sıfır. Yani kuzeye doğru büyümesi lazım. Büyümemiş. O zaman bu güneyde. altmış, seksen. Bu büyüyor arkadaşlar. Yani kuzeye doğru büyümesi gerekiyor gençler. yetmiş, doksan. Bakın bu da büyüyor. Dolayısıyla iki ve üç olabiliyor. altmış, seksen. Bakın bu da olabiliyor gençler. dört. elli, otuz. beş olamıyor. Geçtik. Peki boylama bakalım. Boylamların büyüdüğü yöne doğru. yüz yirmi, yüz kırk gençler. Onu bakın kırmızıyla çizelim. yüz yirmi, yüz kırk. Büyüdü mü? Büyüdü. Olabilir. yüz altmış, yüz seksen. Bu da olabiliyor gençler. seksen, altmış. Bu olamıyor gençler. Bakın küçülüyor. Hangi ikisi dediği için gençler iki ve üç cevabımız olacaktır.